Bak evimizdeyiz işte. Kurtuldun artık. Hadi gülümse kızım.
Defne.
Serkan.
Hoş geldin. Defne nasıl çıktı anne?
İçeride anlatırım. Hadi girelim içeri. Serkan kardeşin çantasını alır mısın canım? Anneciğim bak. Hep sevdiğin şeyleri yaptırdım sana. Salata da ister misin yanına? Börek. Sen bu böreği çok seversin bir tanem. Al anneciğim. Niye yemiyorsun kızım? Aç değil misin?
Al bu senin de.
Ne oldu annem? Niye ağlıyorsun?
Anne hapiste Ayşe diye bir kız var. Ona para gönderelim, tamam mı? Ya yazık çok fakir. Oradaki yemeklerle karınları hiç doymuyor.
Tamam kızım tamam. Göndeririz. Ama sen karnını doyur ne olur. Hadi yavrum.
Bir gün senin de değişeceğini biliyordum Defne.
Hadi oğlum sen de al yemeğini.
Defne kızım sen mi geldin? Şu ıslah evinde sana yardım eden kızın adı neydi? Yani para gönder dediğin.
Ya bana ne ya? Şimdi onu mu düşüneceğim?
Ne oldu kızım sen o kıza acıyordun, üzülüyordun haline.
Ya acınacak biri varsa o da benim anne.
Hayda. Ne oldu kızım? Senin niye moralin bozuk?
Okuldaki herkes hapisten çıktım diye beni ezikliyor. Ya kendi kankalarım bile beni aşağılıyor ya. Merve ve Aleyna bana ne dedi biliyor musun?
Ne dediler?
Artık anneleri onlarla görüşmemi istemezmiş. Ya ben artık bir hiçim anne. Okulun balosuna gidecek yüzüm bile yok.
Ne demek yok? Ne demek yok? Bal gibi gideceksin. Tamam. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben o geceyi senin gecen haline getireceğim. Sen hiç merak etme.
Anne kimi arıyorsun?
Okul Aile Birliği Başkanı'nı. Aa, alo Senem, e, merhaba canım. Ya çocuklara moral olsun diye bir balo tertipliyormuşsunuz. Ha bak ne diyeceğim. Ya biliyorsun ben bu tür organizasyonlarda iyiyim. Sen istersen bu parti işini bana bırak. Ee, ekstra masraf çıkarsa ben karşılarım. Ay yok canım. <laughs> Ne zahmeti. Bana da bir meşgale çıkmış olur işte. Tamam. Tamam canım, tamam. Ayrıntıları sonra konuşuruz. Hadi bye. Evet canım. O geceden sonra sen yine okulun en havalı kızı olacaksın.
Ya anne ya. Bir tanesin ya bir tane.
Oh.